Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2022 Hızlı Satranç Şampiyonası gerçekten tarihi anlara tanıklık etmemize neden oldu. Çünkü çeyrek final eşleşmesinde 2018 Dünya Satranç Şampiyonası'nın finalistleri olan Magnus Carlsen ile Fabiano Caruana eşleşmişti ve yarı final için mücadele veriyordu bu ikili. 1+0 tempoda 30 adet maç yapacaklardı ve bu maçlarda en çok puan toplayan yarı finale çıkacaktı. Ama Dünya Satranç Şampiyonu Magnus Carlsen gerçekten inanılmaz bir performansla, yani kelimenin tam manasıyla inanılmaz bir performansla Fabiano Caruana'ya karşı mükemmel bir zafer elde etti. 22'ye 4, tam 22 puan toplamış oldu ve Caruana'ya sadece 4 puan bıraktı. Sıkı durun, Caruana bu 4 puanında 8 beraberlikle aldı. Yani Magnus Carlsen Caruana'ya karşı hiç kaybetmedi ve toplamda 26 turda işi bitirdi. Hiç 30 tura gerek kalmadı. Yine sıkı durun, Magnus Carlsen bu turda arkadaşlar, yani çeyrek final performansında 3143 elo performansını göstermiş oldu. Bu ne demek? 2012 yılında geliştirilmiş olan Stockfish'le aynı performans demek arkadaşlar. Yani bundan 10 sene önce geliştirilmiş olan bir bilgisayar satrancı, bir satranç motoru kadar mükemmel bir performans göstermiş oldu Magnus Carlsen ve hiç kaybetmeden 22'ye 4 Fabiano Caruana'yı yenmeyi başardı. Eminim ki bu performanstan sonra diğer yarı finale kalmış olan Hikaru Nakamura da titremeye başlamıştır. Peki gelelim maçın yani daha doğrusu oynanan maçlardan en enteresan olanına. Bence bu 22'ye 4'lük skorun tek maç üzerinden bir yorum olsaydı bu maç olurdu arkadaşlar. Çünkü Magnus Carlsen siyahlarda olmasına rağmen öyle eziyor ki Caruana'yı. Gerçekten bu Caruana adına açık konuşalım, tam bir hezimettir ve dünyanın gelmiş geçmiş en iyi satranç oyuncusu olarak gösterilen ve bundan sonra da onun bileğini bükebilecek, onun çıkmış olduğu çıtaya çıkabilecek hiçbir satranç oyuncusunun olmadığı düşünülen Magnus Carlsen inanılmaz bir şekilde Caruana'ya karşı hezimet derecesinde bir galibiyet elde etti. Şimdi o maça geçeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın ve Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda takip edebilirsiniz. Maça Fabiano Caruana başlıyor. D4 hamlesiyle başlıyor. D5, at C3, at F6, fil F4 gelişiminden sonra burada C5 sürüşüyle benim de ilk defa duyacağım bir açılış olan Chigorin açılışıymış arkadaşlar bu. Chigorin diye yazılıyor. CH Igorin diye yazılıyor. Bu açılışı da Bir şekilde araştırabilirsiniz. Ve C5 hamlesiyle Magnus Carlsen bu açılışa giriyor. E3 piyon sürüşünden sonra C alır D4, E alır D4 hamlesinden sonra ise teorik bir hamle A6 hamlesi. Niçin A6 yapılıyor? Tabii ki at B5'e gelip de buradan at C7'lerden ver şahı, ver kaleyi, filin de desteğiyle böyle bir çatal tehdidi bulunmasın diye A6 piyon sürüşünü yapıyor Magnus. Fil D3 hamlesinden sonra at C6, at C'den E2 ki birazdan at G3'e oturtmak için bu hamle yapılıyor. Ve işte siyahların tercihi at B4 ve diyor ki Magnus Carlsen ben o G3 filini alırsam çok iyi olacak. C3 piyon sürüşünden sonra artık zaten D3 filini almaya gelmişti o at. At alır D3 şah, vezir alır D3 hamlesinden sonra ise fil G4 hamlesiyle taşlarını Magnus Carlsen geliştirmeye devam ediyor. At G3 hamlesinden sonra şimdi at H5. Diyor ki ben yemiyorum. Haydi sen ye, ben de fille yiyip daha sonra fil G6'dan vezirini tehdit edeyim. Benim için iyi bir konum diyor. Fil E5 ama beyazların tercihi at alır G3. Burada vezirle alması öneriliyor beyazlara. Çünkü arkadaşlar vezir kanadı gördüğümüz gibi bomboş. O yüzden beyazların uzun roku çok çok sıkıntılı olabilir. Çünkü C hattının açık olduğunu görüyoruz. O yüzden en azından kısa rok beyazların atması açısından vezir alır G3. İşte icabında ilerleyen zamanlarda at E2 ve kısa rok hamleleriyle birlikte beyazlar güzel bir savunma hattı kurabilirdi. Ama beyazlar da Caruana H alır G3'ü tercih etti. Çok küçük bir hata. Burada siyahlara önerilen hamle tabii ki vezir C7 ilerleyen zaman hani aslında yani istediği, Stockfish'in istediği veziri C7'ye oturtmak. Ama fil burada bulunduğu için o olmuyor. Vezir B6 hamlesi önerilen hamleler arasında ama Magnus vezir D7 oynamayı tercih etti. F3 ile file bir kış kış, fil F5 ver veziri, vezir D2 kaçtıktan sonra F6 ver fili. Burada Caruana hiç filini kaçmak, yani kaçmayı düşünmek yerine doğrudan doğruya G4'te karşı saldırı yapabilirdi ama fil F4 kaçmayı tercih etti. Bunu gören Magnus bir de G5 sürdü. Yine aynı şekilde Stockfish'in önerdiği G4 sürüşü ama unutmayalım 1+0 tempoda oynanan bir karşılaşma. O nedenden dolayı belki bunların derin derin hesaplanabilmesi pek mümkün değil. O yüzden fil E3 kaçmayı tercih etti. Beyazlarda Fabiano Caruana. E6 piyon sürüşüyle tabii ki filin de artık yavaş yavaş çaprazı açılıyor. G4'te ver fili, fil G6'ya çok rahat kaçtı. At E2 hamlesinden sonra ise fil D6 ile birlikte biz görüyoruz ki iki tarafta aletlerini tamamıyla geliştirdi. Burada beyazlara önerilen hamle F4 piyon sürüşü ve oyunu bir miktar açması yönünde, çünkü merkezdeki gerilim birazcık daha artmış oldu. Daha doğrusu merkez ve şahlarındaki gerilim artmış oldu. Fakat burada beyazlar fil F2 oynayarak belki de maçtaki küçük hata diyebileceğimiz ilk hatasını yaptı. Ama siyahlar uzun rok tercihiyle aslında Bu hatayı da yani çok da değerlendirilebilecek bir hata değil arkadaşlar. Stockfish'e sorsak 0.9 verecekti siyahlara ama şimdi yine eşit oyun. Fil G3 ile gel filleri kırışalım diyor. E5 piyon sürüşle kırışmayı tercih etmedi siyahlar. D alır E5, F alır E5 hamlesiyle birlikte şimdi beyazların hem G5 piyonunu hem de D5 piyonunu alabildiğini görüyoruz arkadaşlar. Peki siyahlar niçin böyle bir feda yaptı? Tabii ki gelişim üstünlüğünü elinde bulundurdu ve alan hakimiyeti elinde bulundurduğu için burada arkadaşlar Stockfish vezir alır G5'i daha çok öneriyor ama Caruana vezir alır D5 yapmış. Vezir alır D5 hamlesinden sonra şimdi kale H'tan E8'e geliyor. Ve işte arkadaşlar burada Caruana'nın yapması gereken hamle kale D1 hamlesiydi. Ve kale D1 hamlesini yapmış olsaydı oyun en azından oynanabilir, eşit bir oyun olacaktı. Belki de ilerleyen maç hamlelerde Magnus Carlsen zaten skor avantajını elde ettiği için belki de bu oyunu çok rahat bir şekilde berabere kesecekti Magnus Carlsen. Ama beyazların o hatası geliyor. Uzun rok arkadaşlar. İnanılmaz bir hata. Çünkü uzun rok hamlesinden sonra tehditlere bakalım. Vezir A4 inanılmaz bir tehdit. Çünkü vezir A4 hamlesiyle birlikte kalenin de önü açıldığı için vezir A4 oynayalım mesela. Vezir A4 hamlesinden sonra fille açarak vezir tehditleri de gelecek. Vezir bir yandan A2'ye bakıyor. Bir yandan G6 fili şahın kaçabileceği alanları kısıtlıyor. Bir yandan vezir C2'den mat istiyor. Daha ne olsun arkadaşlar? Daha ne olsun? İnanılmaz bir hamle vezir A4 hamlesi. Buna beyazların müdafası vezir B3 olarak geldi. Vezir alır B3. Aslında diyebilirsiniz ki ya siyahlar vezir alır B3 yapmasaydı, hazır yakalamışken yürüseydi ne yapacaktı arkadaşlar? Veziri kırışmadan nereye kaçabiliyor ki zaten? Al buraya kaçabiliyor, buraya kaçıyor. Ne yapacak yani? Buraya kaçsa fil bu sefer açmazda kalacak. Sıkıntılı yani. O yüzden dolayı kırışmayı tercih etti Magnus Carlsen. Vezir alır B3, A alır B3 hamlesinden sonra ise şimdi yine siyahların hamlesi çok güzel. Fil C5 hamlesiyle aslında fil E3'ten şah istiyor. Diyeceksiniz ki hocam iyi de fil oynandığına göre biz kale alır D8 yapamaz mıyız? Yapın kardeşim. Yine kale alır D8 gelecek ve yine aynı şekilde fil E3'ten şah isteyecek. Bir fil bu tarafa, bir fil bu tarafa, şahın durumu rezalet olacaktı. Bu hamleye karşı kale D2 oynamayı tercih etti beyazlar ki Stockfish'in önerisi de bu yöndeydi ama bu savunma pek işe yaramaz. Tabii ki hepinizin gördüğü kale ve şahın konumu, siyahlara giden bir fil var. O zaman fil E3'te kale açmazı alınmıştır. Fil E3 hamlesinden sonra kale açmazda şimdi beyazlar artık tamamıyla savunmada kale D1 hamlesiyle. Burada diyebilirsiniz ki fil alır D2 ile siyahlar kazanmıyor mu? Evet, kazanıyor arkadaşlar. Bakalım mı? Mesela fil alır D2, kale alır D2, kale alır D2, şah alır D2, kale D8 şah. Bakıyoruz şöyle bir uzaktan konuma. Beyazların her ne kadar bir piyon fazlalığı gözükse de Piyon yapısının çok kötü olması, siyahların kalite önde olması. Bu yüzden bu siyahlar bu maçı belki uzun tempoda çok rahat bir şekilde alabilirdi. Ama 1+0 tempoda belki siyahlar riskli bir şekilde bu oyundan galip çıkmama ihtimali olabilirdi. O yüzden fil alır D2 tercih etmedi. Arkadaşlar siz söyleyin, siyahlar ne oynasın? Hadi bak, videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Burada çok güzel bir hamle var. Videoyu durdurmayanlar için biz devam edelim. Arkadaşlar kale D5. Kale D5 hamlesi ne istiyor? Kale A5 ve kale A1 hamlesiyle mat tehdidi var arkadaşlar. O yüzden burada beyazların tercihi, Caruana'nın tercihi B4 olmalıydı ve kalenin bir şekilde A5'e gelmesi engellenmeliydi. Tabii ki B4 hamlesine karşı siyahların da yapabileceği birçok hamle var. Mesela bunlardan bir tanesi A5 sürüşü gibi birçok hamle var ya da kırmak gibi birçok hamle var. Ama burada Caruana mat uyuyor arkadaşlar ve fil E1 tercihiyle birlikte tamamen defansa odaklandığı için çok büyük bir hata ve siyahlar kale A5 oynuyor. Bunu gören Caruana diyor ki galiba mattan kurtulmanın hiçbir yolu yok. Gerçekten de hiçbir yolu yok arkadaşlar. Düşünsenize kale oynamıyor açmazda. Kalenin gidecek hiçbir yeri yok. Şahın gidecek hiçbir yeri yok. Atla müdafaa yapmak mümkün değil. Piyon sürüşleriyle şahın kaçış alanını vesaire açmak mümkün değil. Ve bu konumda Caruana terk ediyor ve Magnus Carlsen gerçekten inanılmaz bir performans. Ne söyleyebiliriz ki? Yani 3143 elo performansıyla ve dünya satrancında gerçekten ilk 10'da sayabileceğimiz kuvvetli olan Fabiano Caruana karşısında 22'ye 4 skorla kazanıyor. Gerçekten inanılmaz. Yani ben Magnus'la alakalı şunu söylüyorum. Kendisine ithafen söylenebilecek tüm sözler söylendi. Artık ne söylersek söyleyelim Magnus için tekrar olacaktır. Ve ben şunu düşünüyorum. Gerçekten önümüzdeki 50 yıl boyunca tabii ki ilerleyen zamanlarda ne olur ne biter, teknoloji nereye gider, satranç biter mi bitmez mi, ne olur ne biter, yani kafaya çip mi yerleştirir, ne yaparlar bilmiyorum ama gerçekten onun seviyesine çıkabilecek bir oyuncunun olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu işi sadece satranç oynamak için yapmıyor. Aynı zamanda bu bir egoya dönmüş durumda Magnus Carlsen için ve zirvede kalmak. Hayatı bu yani, öyle söyleyeyim. Hayatı bu adamın, başka hiçbir şey yok ve bu işin şov kısmını da çok iyi beceriyor. O yüzden onun maçlarını incelemek ve izlemek muhteşem bir keyif. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Aynı zamanda hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamıza takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç ve olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.